Bu <laughs> Dur bakayım sorayım. Bu Kadife ismi.
Kaşar
Bakın bu Kadife ismi bir şey soracağım. Kimse belki sen cevap verme. Seninle konuştuk çünkü.
He.
Bu Kadife ismi Kemal Sunal'ın filminde bir tane bir şeyin ismiydi.
Ha.
Kimin?
Eşek lan.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Ya bana koyulan isme bakın. Daha oynamıyorum.
Sil sil geri sil.
Kadife.
Ben bunu kabul etmiyorum ben bunu.
Ağam deme nasıl bildin?
Ben bunu kabul etmiyorum.
Niye buradakilerin hepsi niye cıbıldak ya?
Kadife konuşmuyor.
Kadife, Kadife küstü.
Eşek değil, eşek değil.
Bak hele Kadife gel ya, videoyu başlatacak. Küsme. Küsmenin sırası değil.
Ben buradayım ya.
<laughs>
<laughs>
Kadife deme Bekir ya videoda.
Ayıp sana Bekir.
<laughs>
Billur.
Billur köyünde her şeyi tuzlayarak yiyoruz.
Billur'un da.
Tuzlayarak yiyoruz her şeyi.
Ya Billur niye öyle şeyler diyor ya?
Ya şimdi
<laughs>
Billur köyü olduğumuz için.
O zaman tuzu alan koşuyor.
Adam o.
<laughs>
He. Tuzu yarak yiyor.
Biraz öyle ya, evet.
Bugün Billur köyüne geldik.
Hoş bulduk. Benim kardeşim.
Evet, evet, evet. Bugün her şeyi tuzlayarak yiyeceğiz.
Be <laughs>
<laughs> Ben yemiyorum.
Bir şey diyemedim.
Ben bu köyden gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ben yemiyorum. Ben tuzlayarak yemiyorum.
Ya ne var ya atlarım.
Ama adam gerçek adam lan. Lan gerçek adam öldüm lan öldüm. <laughs> Boğuluyor. Kuluk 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 kuluk.
Oha. Nerede lan adam?
Öbür evde beni kaldırın ya. Beni kaldırın. Ben ha şeyle düşmüş.
<laughs>
Ya ben de düştüm ya.
Aha abi.
Beni
Oğlum bu
Abi kaldır bizi abi.
tuzladılar, tuzladılar.
gitti gitti. Gitti bu el.
Bombacı Mülayim'in kadifesi.
Ya kadife nedir ya? Kadife Mehmet olsun ya.
Ya hep şu Emre Bey ya. Durdu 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 da kadife, kadife diye başladı.
Kadife nereden çıktı lan?
Bu Emre Bey demiş durdu durdu kadife, kadife diye işi bağırıyor.
Ne bileyim.
Başka bir şey deyin bana.
Ben böyle bir şey görmedim.
Billur diyor işte.
Billur'du normalde benim adım. Ben herkese billur tuz veriyordum.
Billur tuz olabilir bak.
Nekin
He o billurdu zaten. Oha oğlum ya. Fişek atanlar bassak mı örsek?
hani
İki yerde de attılar.
<laughs> Nasıl komik oluyor?
<laughs> Sıçan gibisiniz aynı.
<laughs> Tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs tıs tım tıs tım tıs tıs. <laughs>
Bir de yanlışlıkla atlıyor yok mu arabadan?
Eyvallah. Pat. Oha, iki fişek.
Oha iki tane attılar, hadi gidelim.
Çok dikkat edin ha. Allah, fişek basmaya gidiyor. Adamlar bizi duydu mu acaba? Aa, hadi hazır olun. Lan ne örüyorsun Bekir? Ağzına vurayım.
Mükemmel izle.
Bekir heyecanlandı fişeği duyunca.
Bütün plan bozuldu ya. <laughs>
He.
Oğlum onlar fişek alırken de bassaydık lan.
Sana da
Dur dur, oyalanırken oyalanırken.
duvara girdi dedik ya.
Uzaktan da vurak. Oğlum nerede ki lan bunlar?
Aha la. Şuraya iniyor işte.
Ben vurayım mı? Tava fırlatayım mı kafalarına?
Aman aman tavayla. Kardeş bunlar neredeler lan? Adamlar saklandılar, bize pusattılar. Ciddi ciddi pusattılar bize.
Saklan lan, hiç çıkmayın.
Bize pusatmış bunlar. Hem fişek atıyorlar hem gitmiyorlar.
O da şimdi fişeğin dumanı esince
Bilerek yaptılar, göstermeyin göstermeyin.
atıp kaçtılar mı yoksa?
<laughs> Olabilir, atıp kaçtılar bile.
Oradalar da nereler?
Ya kesin buradalardır da.
Ben korkuyorum.
Ben de o bende de.
Koşma lan, bir şey yapma, hiçbir şey yapma, dur.
Vay koşuyorum değil korkuyorum.
Ha korkuyorum. Ha. Korkma korkma, öperler.
Onlar diyor, onlar bizi bekliyor, biz onları bekliyor.
Bekleyek bakalım nereye kadar.
Bakalım kim sabırlıymış.
Bence bir kişi yem olsun. <laughs> Şaka
İneyim mi?
O kişi nedense
yaptım, şaka yaptım. Yok yok.
Dur.
o kişi nedense ben gibi hissediyorum.
Aha bir tane geliyor şuradan.
Dur dur gelsin iyice. Dördü de gelsin.
O da bot ha, şimdi beni bulur ha.
Kana nereden geliyor?
Ciddi misin?
Marked a location.
Arkadan bot.
Ayda.
Kopa kopa geliyor oğlum.
Abi
Duruyor mu?
Tavayla öldürek mi onu? Sessizce.
ben bakıyorum. Aa.
Tavayla öldürek mi ikimiz geleyim de? Allah! Tava da yok ki lan.
Oğlum ciddi ciddi yoklar lan.
Oğlum onlar manyak mı lan?
Onlar saklanıyorlar.
Bence de saklan.
Aha sıkıyor.
Kim?
Vuruyor mu?
Vur vur artık. Tek tek vur. Bot gibi sık sen de. Nasıl sıkıyor aynı vallahi bildiğimiz bot ha.
<laughs> Nasıl?
Bot gibi sıkın, bot gibi. İki kere iki kişi sıkmasın. Bak geldi sıktı.
Adamlar bizi her türlü gördü lan.
Aynen gördüler bizi.
Oğlum bunlar manyaklar mı? Niye almıyorlar bu fişekleri? Sıkma da yok la. Allah Allah. Kesin şu yukarı tepedeler ya.
Şuraya bir sis atak da alacak sansın.
Kesin yukarı tepedeler kesin.
Bak şimdi.
Aha öldü Bekir bak. İlk Bekir öldü. Hayır öldü. Adamlar diyordur onlar çıktıktan sonra biz alırız, rahat olun siz. Ha, onlar bir toplasınlar diyor. Oğlum iki tane drop'a bakma, ağzına tükürdü. İkisinde de her şeyi aldı bak hele.
Ayıp sana la.
Avuk bıraktı. O avuk var zaten başka diğerinde bir şey yok.
Kim aldı abi?
Oğlum adamlar yok lan, bırakmış gitmişler.
Vallahi bırakıp gitmişler la.
Ben almadım.
Şuna bak hele ya. Zırnık yok ya. Ağzına tükürdü.
Onlar diyordu belki atak da biz sonra gelir alırız diyorlardır. <laughs>
Vallahi ben de anlamadım. Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım yani. Bu drop'u niye attınız da gittiniz?
Onlar sonra almaya sonra alacaklardır onlar.
<laughs>
Adamlar bizim için fişek atmışlar. Daha ne istiyor?
Ciddi ciddi hem de iki tane bak. Ömrüm hayatım boyunca böyle bir şey görmedim.
Sol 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 sol. Adam solda, koş koş.
Aha sıkıyorlar.
Oy oy oy.
Al al al.
Aa oraya saklanmışlar la.
İn in bence şuraya inek.
Bir yerde durun da araba patlamadan durak.
İn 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 dur.
Dur vuracağız duracağız.
Vay şerefsizler.
Neredeler la?
Oraya bak ona. Orada işte yukarıda.
Karşıdalar.
4 kişi mi?
Yukarıda değiller, aşağıdalar.
Aha gördüm birini.
Denesini vurdum.
Oo çok uzak. Aşırı uzak. Şeyinizi aldık kardeş. Eksiz kaldı.
Biz işi bitirdik.
Tamam.
O adama yardıma giremeyecekler. O adam tam duvarın kenarında.
Adam şuraya kaçtı bir tanesi.
Marked a location.
Bana biri sıkıyor.
Kulağına kulağım ya.
Ne sıkıyor lan?
Aha beni vurdu vallahi.
Aha.
Vurdular vurdular vurdular. Neredesin?
Ya 8x yok ki bende ya.
İsleri de attık ki. Çıkın lan.
Peki sen avun mermisi boş aman şeyin mermisi boşa gidiyor.
Oğlum sıktım düşürdüm işte adamı.
Yok yok düştün de öldürmen lazım. Gel gel buraya gel. <laughs> Nasıl da düştün?
Yani adam kar 98 ya.
Aşağıdan basasım var ağzına tükürdüklerimi. Gelin hep beraber basak şimdi.
Ya lagına tüküreyim ya.
Oğlum bu nereden sıkıyor lan bizi? Tepede mi lan bu?
Marked a location.
Düşürdü lan. Bayağı ağzına tükürdüğüm ya. Aha aha.
Ama bu nereden sıkıyor? Arkadan geldiler.
Abi arkaladılar vallahi.
Arkadan geldi bir tanesi.
Bekir arkaladılar Bekir.
Tamam tamam.
Emre Bey hemen arkaya dönmemiz lazım.
Ben bayıldım.
Abim düşüyor. Ben cam basıyorum şu an.
Ben şu an...
Yetişebiliyorsunuz mu? Aa, yetişemeyecek herkes.
Yok.
Büyük ihtimal yetişemeyecek.
Gittim gittim.
Ay ağzına tükür.
Yanıyorum. Yanıyorum.
<laughs>
Mertcan ne örüyorsun lan? Gel buraya gel. Ya oğlum.
Lan silah teklide kalmış lan.
Ya hepsi benim yüzümden değil mi? Hepsi benim yüzümden.
Oğlum niye dört dolanıyorsun, talaf ediyorsun ağacı ya?
Bitireceğim bitireceğim.
Ya ne alakası var ya?
Emre Bey niye öyle gittin sen?
Ya Bekir Bey hem arkadan hem önden sıkıyorlar.
Öldü oğlum. Anam senden mi düştün lan?
Ha diyorum ya sana buradayım ha. Şuraya git.
Biz böyle çok uğraştım bir adamdan ölüyor.
Ha adam buraya.
Al işte. Hepsi Bekir Bey yüzünden.